Herkese selam. Bugün size çok konuşulan yeni bir oyundan bahsedeceğim. Ananta. Birçok kişi ona anime tarzı G T A, hatta Spider-Man çakması diyor. Peki bu oyun gerçekten çakma mı yoksa yılın sürpriz hiti olabilir mi? Gelin birlikte bakalım. Ananta, Çinli Naked Rain tarafından geliştiriliyor ve NetEase tarafından yayınlanacak. P C, P S beş, Android ve iOS'a çıkacak. Tamamen açık dünya. G T A gibi araba sürebiliyor, şehirde özgürce dolaşabiliyorsunuz. Hatta da Spider-Man gibi binalara tırmanıp sallanabiliyorsunuz. Kısacası G T A, Spider-Man ve anime havası bir arada. Oynanış çok yönlü. Araba kullanmak, serbest parkur yapmak ve anime tarzı dövüş mekaniklerini bir arada sunuyor. Grafikler cel-shaded anime tarzında ve göze hoş geliyor. Karakterler gacha sistemiyle değil, oyun ilerledikçe açılıyor. Yani şansa bağlı kutularla uğraşmıyorsunuz. Eksileri de var. Bazı mekanikler neredeyse birebir kopya gibi görünüyor. G T A, Spider-Man ve Yakuza tarzını kaliteli bir şekilde birleştirmek kolay değil. Ayrıca büyük bir açık dünya oyununun hem mobil hem konsolda akıcı çalışması zor. Özetle Ananta'ya çok ses getirecek ya da kısa sürede unutulacak. Doğru destek ve güncellemelerle başarılı olma şansı yüksek. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin.